Fizikte Zirve kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, daha önce de söylediğimiz gibi derslerimiz tüm hızıyla devam etmekte. Bugün dersinden itibaren iki ders boyunca ikinci ünitemizin pekiştirmesini yapacağız. Özgün olarak hazırladığımız sorularla ikinci ünitede gördüğümüz tüm konuların şöyle kısaca bir tekrarı amaçlı sorular çözeceğiz sizlerle. Bugünkü dersimizde sadece kütle, öz kütle ve hacim sorularını çözeceğiz. Bir sonraki ders videomuzda da dayanıklılık, yüzey gerilimi, kılcallık, adezyon ve kohezyon kuvvetlerine değineceğiz. Onlarla ilgili sorular çözeceğiz. Evet arkadaşlar, buyurun kütle, öz kütle ve hacim ile ilgili soru çözümlerinin olduğu dersimiz başlıyor. Birinci sorumuz. Sabit sıcaklık ve basınç değeri altında maddelerin özellikleri ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş sorumuzda. Arkadaşlar, her maddenin sabit bir hacim şekli yoktur. Evet, katıların, katıların belli bir hacim şekli vardır. Ama sıvıların yoktur. Gazların yoktur. O yüzden bu ifade doğru. Her maddenin sabit bir kütle değeri vardır. Evet arkadaşlar, bu maddemizde doğru. Tüm maddelerin sabit bir kütle değeri vardır. O yüzden bu da doğru. Her maddenin sabit bir hacim değeri vardır. Arkadaşlar, bu ifade yanlış. Çünkü her maddenin sabit bir hacim değeri yoktur. Katıların belli bir hacim değeri vardır. Sıvıların belli bir hacim değeri vardır ama gazların belli bir hacim değeri yoktur. Hangi kaba koyarsanız o kabın hacim değerini alır. Basınç değişimi sadece gazların hacmini etkiler. Doğrudur arkadaşlar. Sıcaklık değişimi bütün maddelerin öz kütlesini etkiler. Bu da doğrudur genleşme yoluyla. Bu yüzden arkadaşlar birinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Hemen geçiyoruz bir diğer sorumuza.
Bu sorumuzda kütle hacim grafiği üzerinden karışımlarla ilgili bir soru var. Kütle hacim grafiği şekildeki gibi verilen K ve L maddelerinden öz kütlesi en büyük değerde, bakın arkadaşlar buraya dikkat ediyoruz, en büyük değerde karışım elde edilmek isteniyor. Buna göre K ve L maddelerinin karışıma girme oranı kesinlikle, buraya dikkat ediyoruz, kesinlikle aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır diyor. Karışımların öz kütlesi, bunu e, öz kütle, öz kütle, hacim ile ilgili dersimizde bahsetmiştik. Karışıma giren maddelerde hacimce hangi madde varsa o maddenin öz kütlesine karışımın öz kütlesi daha yakın oluyordu. O dersimizi izleyen arkadaşlarımız hatırlayacaklardır. Bu yüzden bu grafiğe göre şunu hemen görebiliyoruz. K'nın öz kütlesi L'nin öz kütlesinden büyük. E, karışımda D K ile D L arasında bir değer olması gerekeceğinden bunun en büyük değeri için K'ya olabildiğince yakınlaşması lazım. E, o zaman hangi maddeden hacimce daha fazla koyarsak o maddeye daha yakın olacağı karışımın öz kütlesinin, bunu biliyorduk. O yüzden sorumuzun cevabı D seçeneği olacaktır. Yani K maddesinden kesinlikle hacimce daha fazla koyarsak karışımın öz kütlesi K'nın öz kütlesine daha yakın olacaktır. Bu yüzden arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda ise maddenin çeşitlerinden bahsediyor öz kütlenin etkileşimine göre. Bakın üç tane özellik verilmiş bize. Bu üç özelliğe göre maddenin halini bulacağız şimdi sizlerle. Öz kütlesi basınçtan etkilenmektedir. Arkadaşlar öz kütlesinin basınçtan etkilendiği tek madde hali ne idi? Gazlardı. O yüzden birinci madde tamamen gaz olacak. Yani cevap A seçeneği ya da D seçeneği olacaktır. Öz kütlesi sadece sıcaktan etkilenmektedir. Yani demek ki basınçtan etkilenmiyormuş. O zaman bu katı artı sıvı olabilir.
O yüzden burada cevap C şıkkı ya da E şıkkı olmayacak. Molekülleri sadece titreşim hareketi yapar. Arkadaşlar molekülleri sadece titreşim hareketi yapan madde hali katıdır. O yüzden katılar akışkan değildir. Sadece titreşim hareketi yapabildiği ve öteleme hareketi yapamadığı için. Öteleme hareketini kimler yapıyordu? Sıvılar ve gazların molekülleri yapıyordu. Sıvılar ve gazlar hem titreşim hareketi hem öteleme hareketi yaptıkları için bunlar akışkandı. O yüzden, o yüzden arkadaşlar burada sorumuzun doğru cevabı bakınız bu olması gerekeceği için doğru cevap A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzdayız. Dördüncü sorumuzda bir kütle hacim grafiği var. Kütle hacim grafiğinin eğimi ile ilgili bir soru mevcut. Şekildeki saf bir katı maddeye ait olan kütle hacim grafiğindeki teta açısının azaltılması için, buraya dikkat ediyoruz, şartımız var, azaltılması için işlemlerinden hangileri yapılmalıdır? Arkadaşlar bu grafiğin eğimi yani tanjant alfası bize neyi verecek? Bize bakın karşı dik kenar, tanjantın açılımı karşı dik kenar yani kütle bölü komşu dik kenar yani yatay hacmi verecek. Bakıyoruz bu da öz kütle. Öz kütleymiş. O zaman açının azaltılması demek öz kütlenin azaltılması demektir. Bakalım öz kütle nasıl azalacak? Kütleyi sabit tutup hacmi artırırsak bakın öz kütle azalacaktır. O yüzden hacim artmalı. Yani hacim genleşmeli. O yüzden genleşmenin olabilmesi için sıcaklık artırılmalıdır. Bu bir katı madde olduğu için katı maddelerin öz kütlelerini basınç değiştirmiyordu. E sıcaklık da artırılmalı idi. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Hemen bir diğer soruya geçiyoruz. Beşinci sorumuz.
İki tane kap verilmiş. Bu kap içindeki burada belirtilen sıvılar buradaki musluktan dışarıya akıtması isteniyor. Bunu yaparken de biz beş santimetre küp hacmindeki tuğlalardan faydalanacağız. Arkadaşlar böyle bir deney vardı. Bir kargaya su içine bulunan şişenin dibine atılmış bir yemi çıkarabilmek için böyle bir yöntem kullanıyordu. İçine sürekli taş atarak suyun yükselmesini sağlıyordu. Bunun gibi bir örnek. Şimdi burası yirmi santimetre küp. Demek ki her birisi beşer santimetre küp buralar. Beşer santimetre küp. O yüzden ben her bir tuğlaya atışta beş santimetre küp su yükselecek. Ben buraya dört tuğla atarsam, bakın buraya, buraya, buraya ve buraya. dört tuğla, beş, altı, yedi ve sekiz tuğla attığımda buradaki su olduğu gibi bağlantı borusundan ikinci bölmeye geçecektir. İkinci bölmeye geçen suyun içine eğer bir, iki tuğla atarsak bu durumda yeri alınan su musluktan dışa doğru akacaktır. Böylece sekiz tuğla burada, iki tuğla burada olmak üzere toplamda on tuğla sonucunda biz birinci bölmedeki sıvıyı olduğu gibi ikinci bölmedeki musluktan dışarıya boşaltabiliriz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktı. Devam edelim arkadaşlar. Geldik altıncı sorumuza. Bu sorumuzda bakın sıvıların yüzeyleri dış bükey ya da iç bükey şeklinde olmuş. Bu adezyon ve kohezyon kuvvetlerine birer örnek olarak düşünülebilir. Bakın kohezyonu yüksek, adezyonu yüksek. Bu tip sıvıların hacimleri hesaplanırken daima arkadaşlar bükey kısımların uç noktaları, diğer bir deyişle tepe noktalarını kullanacaksınız. Ve bu tepe noktalarının hizaladığı yerleri siz hacim çizgisi olarak kullanabilirsiniz. Buradan A sıvısının hacmini ben elli santimetre küp, B sıvısının hacmini ise kırk santimetre küp yazabilirim. Bunları ben bir karışım yaptığımda ise buradan V karışım eşittir. Ya doksan çıkar ya da seksenden yukarıda bir değer olur. seksen olmayacak. Çünkü burayı ben elli olarak aldım. Bu yüzden benim bulacağım karışımın hacim değeri, hacim değeri V karışım yazalım. doksandan küçük olacak. Çünkü sıvılarda moleküller birbirinin içine girecek. Ama seksenden büyük olacak. Bu şartı sağlayan seçenek C şıkkında mevcut arkadaşlar. Buraya dikkat ediniz. Olabilir diyor zaten soruda. Ama doksan ve seksen olmayacak. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir sonraki sorumuzda sıcaklığın öz kütle üzerindeki etkisinden bahsediyor arkadaşlar. Sorumuz biraz geniş olduğu için ekrana sığmakta zorlanıyor. Bunu şöyle alalım. Evet. Öz kütle, kütle grafiği verilen bir saf sıvıya ait üç aralıkta K, L ve M aralıklarında öz kütle ve kütlenin durumu davranışı var burada arkadaşlar. Buna göre biz K, L ve M aralıklarında sıvının sıcaklığı hakkında bir done arayacağız. Önce K aralığından bakalım. K aralığında maddenin kütlesi artıyor ama öz kütle sabit kalmış. Demek ki maddenin kütlesi artarken hacmi de artmış ve öz kütle sabit kalmış. Öz kütlenin sabit kaldığı yerde mutlaka mutlaka sıcaklık da sabit kalmak zorunda. Bu yüzden doğru cevabımız B ya da C olacak. Diğer şıkları arkadaşlar eleyebiliriz. L aralığına baktığımızda ise öz kütle azalmış, kütle sabit kalmış. Peki kütle sabit kalırken öz kütle nasıl değişecek? Hemen formülümüzü yazıyoruz. Bakın burada öz kütle azalacak. Kütlemiz sabit. Demek ki hacim artıyor. Hacim arttığına göre, hacimde ekleme olamayacağına göre o zaman sıcaklığın artması gerekir. O yüzden doğru cevap B ya da yine C seçeneği olacak. Bakın şu aralıkları dikkat edin.
Hemen M aralığı, üçüncü aralığa bakıyoruz. Bu bölgede sıcaklık nasıl değişecek arkadaşlar? Öz kütle sabit kaldığı için, öz kütle sabit kaldığı için sıcaklık sabit kalacaktır. İşte bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Hemen geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Dik kesiti şekildeki gibi verilen boş bir kap sabit debili, burası önemli arkadaşlar. Sabit debili, yani her bir saniyede akan su miktarı, yani su kütlesi, dolayısıyla su hacmi aynı. Dolduruluyor. Kap doluncaya kadarki geçen sürede kaptaki sıvını, sıvı hacminin, bakın sıvı hacminin sıvı kütlesine bağlı grafiği nasıldır? Gençler soruyu iki şekilde düşünebilirsiniz. Birincisi hemencecik kısa yol. Sıvı hacminin sıvı kütlesine bağlılığını veren grafik neyi ifade ediyordu? Öz kütle. Ben bu kaba musluktan sıvı akıtırken sıcaklık sabit kalması gerekeceğinden dolayı sıvının öz kütlesi değişmeyecektir. E, sıvının öz kütlesinin değişmediğini gösteren grafik hangisidir? B seçeneğidir. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Musluk sabit debili olduğu için her bir saniyede akan sıvı kütlesi artı sıvı hacmi her daim sabit olacak. Bir damla sıvı kütlesi, bir damla sıvı hacmi. Her bir damla ard arda geldiklerinde aynı olacakları için doğru cevap yine B seçeneği olur arkadaşlar. Hemen geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bir maddeye ait kütle hacim kavramı ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bu temel büyüklük, türetilmiş büyüklük kavramlarının geçtiği fiziksel nicelikler kısmında bunlardan bahsetmiştik. Arkadaşlarımız hatırlayacaktır. Kütle temel, hacim türetilmiş büyüklüktür. Doğru. Kütle ve hacim skaler büyüklüklerdir. Doğru. Kütle ve hacim sıcaklık değişiminden etkilenir. Kulağa hoş geliyor. Hacim sıcaklık değişiminden etkilenir. Ancak kütle sıcaklık değişiminden etkilenmeyecektir. Aman soru içinde tuzak varmış. Dikkat ediyoruz.
Hacim değişimi kütle değişimini gerektirmeyebilir. Bir maddeyi eksiltirseniz kütlece hacim de etkilidir, azalır. Ama hacim artarken kütle artmayabilir. Nasıl olur bu iş? Genleşmeyle. Eğer siz maddenin sıcaklığını artırırsanız hacim genişler. Ancak maddenin kütlesi sabit kalacaktır. O yüzden bu ifade de doğrudur. Dünyadaki kütle ve hacim değerleri uzayda da aynıdır. Evet, bu da doğrudur. Bu yüzden arkadaşlar dokuzuncu sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktı. Hemen geçiyoruz hızlı bir şekilde bir sonraki sorumuza. X sıvısının katı sıvı ve gaz hallerinin yoğunlukları ile yoğunluğunun sıcaklık ile değişim grafiği tabloda verilmiş. Tabloya göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz diyor soruda. Bakalım, sıvının yoğunluğu sıcaklık değişimi ile ters orantılıdır. Bakalım, sıcaklık burada artmış, sıcaklık artmış, yoğunluk da artmış. Ama ters orantılı diyordu. Ha, demek ki bu ifade yanlış arkadaşlar. Devam edelim sorumuzun çözümüne. Sıvının katısı sıvısında yüzer. Bakın, katı sıvı. Burada katının öz kütlesi, katının öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük. İşte bu yüzden bu maddenin X maddesinin katısı sıvısında yüzecektir. Aynen suda olduğu gibi. Bu ifademiz doğru. Sıvının katısı erirken hacmi küçülür. Arkadaşlar şuraya dikkat edin. Katı madde erimiş, sıvı olmuş. Bu esnada ne olmuş? Yoğunluk artmış. Bakın, yoğunluk artmış. Peki yoğunluğun artması demek ne anlama gelir? Burada yoğunluk artmış. E maddenin kütlesinden hiç bahsetmiyor, sabit kalacak. O zaman hacmin azalması gerekir. O yüzden gençler bu ifademiz de doğrudur. Sıvının hacminin en küçük değeri artı dört santigrat derecededir. Bakın, artı dört santigrat derecede maksimum öz kütle var. D max.
Maksimum öz kütle. E, maksimum öz kütlenin olduğu yerde minimum hacim olacaktır. Bunun olduğu yerde minimum hacim olacak. O yüzden bu ifademiz de doğrudur. Sıvı yoğunluğunun en küçük olduğu hal gaz halidir. Dikkat edin arkadaşlar, bakın hepsinden daha küçük sıvının gaz hali. Arkadaşlar bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Devam edelim. Geldik on birinci sorumuza. Hacim kütle grafiği. Kütlemiz biraz kaymış. Hacim kütle grafiğinde buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Eğim alırken aman şu ifadelere, yerlerine çok dikkat edin. Hacim kütle grafiğinde yararlanarak A sıvısından otuz gram, B sıvısından da otuz santimetre küp alınarak bir karışım yapılıyor. Bu karışımın bize öz kütlesini soruyor. Karışımın yoğunluğunu bulurken hemen basit bir ifademiz vardı. A'nın kütlesi artı B'nin kütlesi bölü A'nın hacmi artı B'nin hacmi olacak. Hemen devam edelim. Bunları yerleştirelim. Diyor ki A sıvısından otuz gram yazalım. otuz gram artı. Orada dursun. Peki ben A sıvısından otuz gram alırken acaba kütle ne alacağım? Bakıyoruz. Kütlesi seksen, hacim kırk. He, demek ki kütle hacmin iki katı olacak. O yüzden buraya ben on beş santimetre küp A koyacağım. B sıvısından otuz santimetre küp yazalım. Peki hemen B'ye bakalım. Kütle seksen, hacim de seksen. Demek ki hacim kütleye eşitmiş. O zaman otuz. altmış bölü kırk beş. Bunu on beşe bölersek burası dört, burası üç kalacaktır. Sorumuzun doğru cevabı C olacak. Evet. Geldik son sorumuza. Küp biçimli kap içine bir maddenin aynı anda hem katı hem sıvısı eşit hacimli olarak yerleştirilmesi isteniyor. Bu işlem sırasında katı ve sıvı madde ile aynı anda, yani o işlem yapılırken her ikisinin tamamen doldurması gerekmekte. Yani kap içine biz o maddenin katısını da sıvısını da koyacağız. Katı da sıvı da tamamen dolmuş olacak. Tekrar ben yeni bir katı veya başka bir sıvı madde ekleyemeyeceğim. Bu şartı istiyorum. Yukarıda yapılması istenen şartların gerçekleştirilebilmesi için katı maddenin biçiminin aşağıda verilen geometrik şekillerden hangisinin seçilmesi en uygun olur? Arkadaşlar şu şart çok önemli. Eşit hacimli olacak. O küp şeklindeki kutunun içinde eşit hacimli katı ve sıvı olacak. Bakın bunun için hemen şöyle bir bilgi verelim size. Bir küp içine yerleştirilmiş bir küre ne kadar hacmi dolduruyorsa o kadar hacmi de etrafında boş bırakır. Yani buradaki toplam hacim eğer V ise burada, burada, burada ve burada boş bıraktığı toplam hacim de V kadar olacaktır arkadaşlar. İşte bu yüzden o küp biçimli kap içine konularak eşit hacimli olması istenen ve tamamen doldurması istenen o maddenin biçimi küre şeklinde olmalıdır. Çünkü küre işgal ettiği hacim kadar etrafında boşluk bırakır. O boşluğa da sıvıyı yerleştirdiğim, yerleştirdiğimiz zaman eşit hacimli katı ve sıvı o küp biçimli kutuya sığmış olacak. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar bizleri izlemeye devam edin. Anlaşılmayan noktalar olduğu zaman veya önerileriniz olduğu zaman mutlaka yorumlar kısmına belirtiniz. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.